Vallahi çok umutlu açtık aslında. Ee, kar da yağdı. Şimdi e, biz yılbaşına konsantre olduk. Güzel de talep var. Zaten karın yağmasıyla böyle bir talepler artıyor. Ee, çok umutluyuz. Özellikle yılbaşı ve e, sömestreden. Taleplerde olunca biz e, seviniyoruz. Ya geçen yıl geçen yıl herkes hatırlayacaktır. E, tüm ülkede hem pandeminin etkisi e, hem de e, biraz e, küresel ısınmanın biraz böyle etkisi oldu. E, biraz geç kar yağdı. Ama gene de e, güzel iş oldu. Geç kar yağmasına rağmen kar. E, bu sene geçen yılın böyle bir özlemiyle açtık. İyi olacağını düşünüyoruz yani. Geçen yıla kıyasla daha iyi. E tabii yerli misafir ağırlıklı. E, yurt dışından misafirlerimiz geliyor. Özellikle e, B D T pazarı dediğimiz e, Rusya tarafından gelen misafirlerimiz, Rusya, Ukrayna, e, Romanya, yine Avrupa'dan gelen misafirlerimiz var. Arap misafirlerimiz e, geliyorlar. Yaz kış özellikle repeat guest şeklinde gelen misafirlerimiz var. Yani yılbaşında tabii yüzde kırkı geçtik, yüzde elliye yaklaştık diyebiliriz. E, yılbaşına doğru yüzde sekseni görürüz. Doluluk, yılbaşından bahsediyorum. Ama biz zaten hafta sonları e, özellikle sömestrede e, hep yüzde yüz, yüzde doksan doluluk hedefliyoruz. Yani fiyatlara tabii geçen yıllara göre bir artışlar var. E, işte Aralık ayında e, hafta içi gelen misafiri kişi başı bin liradan konuk ediyoruz. Hafta sonu e, bin beş yüz liraya geçiyor kişi başı. E, diğer yılbaşında e, yine üç bin lira kişi başı fiyatımız. Tam pansiyon plaj şeklinde. Buna gala yemeği dahildir tabii. Ee, yine sömestrede e, iki bin beş yüz üç bin lirası e, kişi başı fiyat var.
Her günün adı ayrılık. Bu gözler ki ondan yanıma kalanlar hep yara.